Ne bileyim. Tamam.
Ah tamam tamam tamam, güzel. Güzel.
Hook bak level 1.
Tamam.
Tamam.
Şuraya gir ya. Bekle.
Anıl
Of, trade'i
Şu minyondan
gelmeyecek bunlar.
iğrenç yaptım ya.
tarıya atarsın. At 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 at.
Bu arada.
İyi.
Güzel.
Ya botta dive angle olacak Mert'cim.
Dua 5.
Cannon Wave'de.
Tamam.
Ama hani
Bakıyorum.
iyisin. Biz ikimiz mi attık ya?
Ignite atsam ölür müydü ya?
Yok, dive atalım ikimiz. Back push, tamam. Tamam, wave'e vurma.
Geriye hareketi yapmaya çalışıyorum da.
Dive burası. Hakan kendini hazırla. Nefes alışveriş.
Barı korumamız lazım abi.
Pushla burayı. Hızlı pushla, hızlı pushla, hızlı pushla.
Ben nefesimi...
Vur, vur. Sen ama canavarsın ya.
Gene swap atıyorlar galiba.
Sen
Doğru mu?
Bilir mi takım?
var ya Nautilus'un vücut bulmuş halisin.
Atacak mı biz de
<laughs>
Dive'la buna, tanklayacağım, gel.
onu söyle. Değiştiler evet.
Ben tanklayabilir miyim?
Bekle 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 bekle. <laughs> Trolledin.
Yusuf info ver.
Ama şu an
Sen auto
Yok, sıkıntı yok.
abi şu
attack at oğlum.
Ben lane'i ortada tutuyorum.
an yapamayız.
Sen söylersin.
Lane kötü kaldı.
Evet, trolledim onu.
Öl lan. Nice. Okey bu arada.
Bence Word.
Bayağı worth. Ama yalandan oldu ya. Gir.
Her şeyini kaçırmasına rağmen kesiyor ya. Düz vuruyor
Kanka o an. Aa, duruyor. Flash'ı var mı? Bir info.
Yok.
Ben de botun arkasındayım.
Flash'ı yok. %100.
Sok!
Lee Sin de burada.
Ah.
Güzel.
Lee Sin de burada bak görüyorsunuz.
Kuşta.
Yusuf tekrar swap atabilirler.
Tamam. Seri pushlayıp atalım swap'ı.
Canım azaldı biraz.
Attılar. Hemen bir de attı Irelia.
Nereye attı?
Lee Sin de orada.
Tamam. Hemen ben
Ben de
Base mi ya?
bir de teleport atacağım.
yürüyebilirim.
Koş tapa.
Nerede Lee Sin?
Lane ortada.
Anıl Taric yetişti ya. Çok hızlı geliyor.
Bana Q attı bu arada adam. Buradaydı yani.
İstiyor muyuz burayı?
Bak bak gördünüz Lee Sin'i.
Lee Sin mid.
Ne kasacağız? Ninja tabii çekelim.
Lee Sin mid, Lee Sin mid.
Çok swap atılıyor abi oyunda. Sağ sola hızlı koşarız.
Tamam. Adamı yarı can bıraktım.
Aa, Nidalee için attılar biliyor musun onu Anıl?
Tamam.
Harbi ya. Base atın.
Çok swap atılan bir oyuna geldik.
Tamam.
Mid'de dikkat et. Taric burada mı?
Bakıyorum bir eksik.
O adam fed olursa sıçar benim ağzıma. O Lee Sin fed olmasın lütfen ya.
Ateş etsene şuna.
Kesiyordum ya.
Yusuf push'ta lane'i dive'a geliyorum.
Flash'ı yok.
Anıl şuraya bir pembe koyayım ben. Ne olur ne olmaz.
Base'ini bozmaya çalışacağım.
Dive mı?
E'sini kullandı.
Bayağı iyi wave var ya. Mert dive
Eksik bakıyorum.
Yürüyorum bota doğru.
atabiliriz miyiz?
Yürüyorum, ben de yürüyorum. Lee Sin de orada olabilir kanka.
Çık.
Bir göstereyim size.
Ben ölmüş olabilirim ya.
Kes şunu kanka.
Aynen.
Oh.
Kötü oldu ya.
Irelia geliyor buraya ona göre. Irelia yolda.
Abi ne oldu amına koyayım yine.
Ultisi falan var Hüso.
Biraz deep girdi ya.
Gelir mi bırakıp?
Dip girdik ya.
Gelmedi, tamam güzel.
Okey, Taric flash attı.
Bir tık ıy ama ıy tarzı yani.
Kesiyordum ya. Bir can kaçtı ya.
Koşuyorum ben lane'e direkt.
Buraya hala diveable.
Çok iyi oynuyor adam.
6 oldum ben.
Ay ama ıy tadında gameplay.
Şuna soksana.
Şimdi bunlar swap atacağımızı zannetip. Gerçi bu adam base atacak ya.
Bence de.
Ben Drake'e giriyorum abi.
Tamam.
İstiyorsan orayı aldıktan sonra yine swaplarız Uso.
LQ denedi buraya.
Ben XP'de geri düşüyorum sürekli, yürüyoruz.
Bak başladım Drake'e.
Gel gel.
Tamam.
Aynen.
Geliyor.
Dragon stackleyelim direkt.
Ben
4 Dragon yapalım.
Isıtırım ben.
burada bekliyorum ben.
Olur. Ama kimse gelmeyecek oraya. <clears throat>
Hakan gel artık bence.
Lane'i bıraktım abi, gel abi.
Tamam.
Bıraktım ortada.
Burası da orta.
Aldım seni Mert.
Tamam.
O Erik de bırakmışsın kanka o bana.
Şimdi aslında topla botu swaplamak lazım. Yapalım mı? Kaan.
Swapların önü. Gene swaplıyorlar.
Yine mi swap abi?
Tamam. Şu anda hayır, şu anda special swap yapacağız biz.
Gene swap abi. Gene swap. Gene swap.
Topa geçeceğiz.
Gene swap atıyoruz.
Topa geçeceğiz. Topa geçeceğiz.
Oraya push'la swapla abi.
Aa, gerçi Orianna'ya bir şey yapamaz bu Taric'le Swain ya.
Orianna bota geçsin.
Yaparlar mı?
Renekton mid'e geçsin.
Tamam olur.
Biz topa geçelim.
Coverlaması lazım jungle'ın şu an bir tür.
Yok, kararlayamaz.
Benim altı olmama bu kadar var ama.
Ben şeyin arkasına gidiyorum şu an.
Tamam.
Farmları ala ala. Şu şeyleri void'lere falan alabiliriz yani.
Kuleyi ben alıyorum. Kule bende. Kule bende.
Mid'e Taric geliyor.
Tamam.
Bot lane'leri geliyor hatta.
Yapma.
O Lee Sin geliyor.
Lee Sin de bak geliyorlar
Taric de geliyor.
Algı kapandı.
geliyorlar geliyorlar kanka, hepsi geliyorlar.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Bura yavaş yavaş oynanır, oynanır, oynanır.
Geldim, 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 geldim.
Li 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 li.
Lee Sin'e ulti attım.
Var mı hook? Hook.
Hook var mı? Hook var mı?
Geliyor 2 saniye 2 saniye.
Saniye söyle. Ananı sikeyim, o ne ya?
Ignite bıraktım Taric'e.
İyisin.
Oğlum ne yaptık ya?
Ya
Aha. Tamam
Hadi.
Anıl Anıl.
kaç Kaan. Kaan kaç kaç kaç. Yalandan son kısımda kurtardık ama feci win trade oldu orası.
2 saniye vardı ya Anka.
Öldü mü? Öldü.
öldü öldü.
Öldü de kötü ya.
Alacağım ben burayı ya. Ben alacağım.
Ha, alıyorsan tamam, ha iyi.
Kaan sen bir de bak.
Abi bu ne oluyor? Ben şu an 5 koridora birden gittim bu arada 10 dakika içinde.
Mid'e attım teleportu ben. Şu stansı artık ekranımızda ne zaman görmeye başlarız tahmini?
Sen git. Git bence de ya.
Ben bir de gideyim mi? Gideyim mi?
Jungle'a falan gir şuralar.
TP'si yok adamın. Aa burada. Bizim arkamızdaydı Lee Sin.
Ne? Lee Sin mi? Tamam orada dur o zaman.
Tamam.
Daha onun hayal mi görüyor?
Lee Sin bot tarafında.
Lee Sin nereye gidiyor ya?
Ya şuradan biri şeye vurdu. Yani biri vurdu yani. Lee Sin mi kim bilmiyorum.
Ha. Taric'tir o zaman.
Geliyorum arkanıza.
Ben de geliyorum abi hatta sizin arkaya.
Ha, solo mu almak istiyor?
Ben hiç plate alamadım.
Next wave'den okey, bunlar tek topta ya aslında. Dive atmalıyız.
Lee Sin burada. Bana dive bakacaklar.
Hadi hadi hadi.
Geldik.
Hadi hadi hadi. Ben tanklıyorum, ben tanklıyorum.
Anıl sende kaldı.
Oynayın şurayı.
Tamam.
Anıl.
Ben boşa gelmiş
Tamam, Kaan burada kal, biz bota
Helal.
oldum.
gidiyoruz.
Tamam.
Dragon oynayacağız.
Onu demiyorum şeyi.
Beni
Aa.
Ha.
Evet.
tapta durmam emredildi Hüsom takım tarafından.
Bota gidiyor sandım la.
Yani o zaman ben geçeyim ya çok kötüyse.
Anıl burada biri mi var? Var mı öyle? Yok. Ben hayal görüyorum ya artık.
Monster olacak İrelia o zaman.
Tamam, sıkıntı yok. Kesiyoruz kesiyoruz. Sen bir de geç oraya.
Allah takıma söyleyeceksin Hüso. Bak mide diyor.
Ben Drake'e yürüyorum şu an.
Ulti aç.
An yedim. Tamam.
Oyna. Canavar ol.
Hiç hasar vurmadım
Taric top.
Canavar ol.
sana ya.
Bak bak bak. Taric var orada.
Lan.
3
La öldür şunu.
3 kişiler.
top. Bak buraya gelsen de burası da ayrı bir bok çukuru Hüso.
Oo.
<laughs>
Dragon'ı alsana Mert.
Burası da ayrı bir bok içinde yüzüyor yani.
Gidiyorum gidiyorum.
Böceklere başlayalım ya.
Kanka adam iki tane W tutturup üstüme atlayıp tek attı la.
Geliyorum.
Ölüyorum, yardım et. Bak.
Güzel.
Cooldown'da skill'lerim.
Çık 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 çık.
Kötü.
Ultiledim. Anıl beni alabiliyor mu?
Taric Swain.
Çık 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 çık. Gir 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 gir.
Attım TP'yi.
Ben de atacağım. 3 saniyeye şuraya atabilirim.
Q3.
Tamam, oynamalıyız.
Atamam.
Şu anda fight.
Şu an fightlarsanız teleport var.
Swain'in ultisi yok. Taric'in ultisi yok değil mi?
Yok.
Böceklere bak bunları adamı şu anda.
Sarı aynen yok.
Beyler. Hakan ne yapıyorsun?
Ya flash angle baktım da.
Ba öleceğiz ama.
Attım teleport. Attım attım.
Çok güzel. Çok iyi be.
Beni tuttu arkada Swain. Fight win, fight win, fight win, fight win.
Anıl çok iyi girdi fight'a. Helal lan
Swain'e de
Böcek yap.
size.
stun atacağım.
Bunu kes, bunu kes, bunu kes. Var mı bir şey?
Ya sikerim.
Şuna vurun ya.
Çok iyi.
Güzel.
Helal.
Herald al. Beraber gidelim.
Oynayın.
Yok yok.
Rift var bende bu arada. Rift açalım bir de Drake'e bakarız.
Tamam. Pembeyi kırıyorum. Yavaş oynayın.
Dragon zamanı aç Rift'i, tamam mı?
Ay pardon pardon. Tamam.
Sıkıntı yok. 40 saniye Dragon.
Ben şuradan bir Q'mu deneyeyim. Bir şeyler deneyeyim adamlara.
Beyler, Dragon'dan önce ölmüyoruz. Dragon'da grup oluyoruz. Dikkat edin bakın. Win condition.
Ben hook bakabilirim aslında. Baitleyebiliriz bunları ya.
Bakabilirsin, bakabilirsin kanka. Yavaş ama yani, anladın mı?
Tamam bu sefer Kai'Sa var Uso'ya karşı.
İrelia'yı görmüyoruz.
İyisin, iyisin.
İrelia'yı görmüyoruz.
Sıkıntı yok bu arada.
İrelia yener mi beni bilmiyorum.
Sıkıntı yok, ultim var benim.
Yeneriz muhtemelen onu ya.
Bak of, çok iyi, çok iyi. Gir Dragon'a şimdi, gir.
Var mı buraya yardım? Rift'i açacağım ben buraya.
Aç.
Ben fena tankım ha. Vuramadılar bile.
Kaan gel sen de.
Tamam.
Vuralım bunu hep beraber. O Rift şeyi alıyor. Başla şuna, başla, vurun. Vur.
Aslında şunlar enayi gibi duruyor burada.
Sen bir dur ama dur.
Ya Drake'e Drake'e Drake.
Yapma.
Tamam tamam.
Abi şu üçüncü Drake'i alalım.
Okey.
Bir tur bakabilirsin.
Tamam, Dragon'ı bitir, Dragon'ı bitir, Dragon'ı bitir, kaç. Dragon'ı bitir, kaç. Kaç, kaç, kaç.
Kaçabiliyor musun ha?
Duygusal davranmayın abi.
Güzel.
Ölen ölsün. Heh. Tamam.
Duygusal olmayın abi.
Dikkat dikkat.
Top oynuyoruz şimdi. Top mid towers.
Ya midi itip şuralara ward at.
Aha, onu yapacağız. Mert'i de beklememiz gerekiyor ama ya.
Lee Sin nerede abi? Lee Sin gözükmüyor ya.
Ben şunları dönüp böyle geleceğim
Topa doğru
Evet evet.
Anıl bu arada. Çok hızlı gelirim.
yürüyorsanız topta özgür takılıyorum
Az bekleyin.
Yok, şu anda chill biraz.
abi.
Mert'in temposuyla oynuyoruz. Mert bak bir şey alıyor, onu bekleyeceğiz.
Tamam.
Lee Sin yine bot ya.
Ben yardım edeceğim. Daha atmayacağım. Tamam. Mid wave şimdi.
İrelia burada.
Geliyoruz. Bize gel, bize gel.
Ya Lee Sin burada bir de abi.
Koşuyorum.
Az yavaş ölürsen iyi orası ama.
Kaan aşağı doğru kaçabilirsen.
Dörtler bu arada.
Bak.
Son dakikalarda çok ölmeye başladık ya.
Hakan algı yok. Algı gitti bak ama orada.
Ya lan daha denerdik ya.
Ama emin olamam.
O ölürdü o. Ölürdü o.
One shot atardık.
Evet.
Öyle mi diyorsunuz?
Öyleydi.
My bad.
Bir de biri toptaydı karşıdan.
Aynen.
Kanka.
Algı geldi.
Kanka hadi algılarını aç a**ayım.
Güzel. Teleport.
Aç! Aç!
Açtım.
Arkada TP geldi.
Tabi ama algı arkada ama şu. Ultim var, ultim var, gel.
Dur geliyor.
Atacağım. Güzel algı. Güzel. Ay Allah seni kahretmesin.
Güzel bu arada o fight.
Yat aşağı orospu çocuğu.
Tamam, devam et şunu da.
Polarim var
Ona da
Flash'ı yok.
ya.
var mı? Var mı?
Kai'Sa'yı öldürdüm.
Hadi oğlum.
4
Spider,
Kai'Sa öldü. Sıkıntı yok.
3
Spider Hakan.
Baron girilebilir.
2 1.
3 kişi ve Baron
Kai'Sa ölü. Kai'Sa ölü.
Durun çekeceğim.
girilebilir.
Durun durun dur. Aa!
Kai'Sa öldü.
Tamam.
Ah abi.
Neşe sakin.
Baron?
Baron abi.
Neş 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 beyler. Şuradan insek yiyeceğim.
Buradan da iyi wave geliyor.
Algı algı algı.
Orayı kaçırıyoruz abi.
Algı algı.
Oo.
Blokladım blokladım.
Gel yanıma Anıl.
Hadi la algı yap.
Bir yanıma gel, Neşe girelim.
Bizimkiler hiç yürümüyor. Ben niye yürüyorum ki abi?
Basic. Neş biraz sıkıntılı ya. Şunu kesmemiz lazım. Kes şunu.
Kai'Sa'nın flash'ı yok.
Önümde dur.
Allah bloklamaya çalışıyorum ama.
Öldüm ben. Çıkın çıkın çıkın. Kötü.
Kötü burası.
Teleport var ama atılmaz değil mi?
Çıkın çıkın. İğrenç bura.
Flash aldık.
Da ölmeyin. Allah.
Öldüm.
Neş gitti galiba.
Abi çok kötü oldu ya.
Mid'de engage ki. Aa, la hadi la hadi la.
Nova kapıya onu Mert bak üstüne koş.
Algı yap. Algı yapın ya. Koy şuna ultiyi.
Hız verdim.
Koy öldür şunu. Bunu geç öldürürsek daha iyi. Geç öldür. Bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Oğlum adam beni kesecek.
Tamam okey.
<laughs>
Kesecek diye kestim.
Dragon free oldu. Güzel.
Şu an gördüğüne girsene yine kanka bu arada.
Aynen.
Drake yürümecesi abi.
Tamam.
Yardım edin.
Bak bak.
Aa, Swain. Var ultim. Tut. Ah be ya.
Oyna oyna oyna.
Anti-heal'ım var.
Kaan TP bak. Kaan TP bak.
Yürüyorum yürüyorum.
Ya.
Oğlum benim
Direkt yürüyorum Anıl. Geldim artık.
Allah.
Swain ultisi bitmesini oynayacağız deseniz.
Oğlum Kayısa.
Takım çıktı bir anda.
Abi.
Kayısa ne yaptı lan öyle?
Çok içeri girdiniz ama. Benim dediğim gibi oynamıyoruz fight'ları bak. Swain Taric ultisi alınca direkt kaçmamız lazım.
Aa, evet.
Hani Dragon gitti ya.
Ben çıkışına keseriz diye düşündüm de.
Ben çalmayı deneyeceğim onu ya. O son Drake o.
İşte kesemedik.
Görüyor seni galiba.
Boş ver.
Hadi la. Aa, ultisi yok. Ultisi yok.
Isır oğlum. Nice.
Helal.
Hadi güzel.
Ben saldım Mert'i.
İrelia'nın.
Yok yok.
Tamam okey.
Zonya'sı yok şu an Swain'in.
Hakan bir tık daha böyle hani gördüğünü yakalasan iyi olur ama tek atıyoruz çünkü.
Top kule düştü.
Tamam.
Mesela hani şöyle bir şeyler yapınca anladın mı?
Yapma.
İyisin.
Attım TP abi.
Tamam.
Oyna.
Ne ara ultisi geldi bunun be? Ha?
Yani.
Tamam. Yine de güzel abi.
Tamam neyse. Ultin yok valla. Gel pushlayalım abi.
Ona. Oha oha oha.
Helal Bisom.
Bakalım bitse bitsin.
Bitiriyoruz ha biz.
Tam bitirin.
Kestik buraya.
İrelia falan da öyle.
İyi dodge'ladı ya. Anıl.
Rahat ol.
<laughs>
Halledeceğiz dedik ya. Kaan'a video çıkarıyoruz.
Sen kullanmıyor musun la YouTube?
Vallahi kullanıyorum da. Benim çok izlenmiyor ya. Yapma.
İrelia zıplayacak buradan.
Ben yapacağım dur.
Ultim 5.
Sen mi yapacaksın?
Hı hı. Bekleyin. Ya ultiyle fırlatacağım. Range'e girerse Q at, tamam mı?
Tamam tamam. Ama çalının ucuna gidemiyorum.
Hadi gir.
Bekliyor muyuz ultisini?
Öldü öldü.
Yok yok.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bakın,
Ya tekle bunu tekle.
Bilsin.
bana bakın, bana bakın.
Bu arada vurdum.
İrelia'yı tuttum arkada.
Tarik, Tarik, Tarik önünde. Öldür şunu. Lee Sin sol altta. Lee Sin'e bak. Bakılabilir.
Ultim hala duruyor.
Kovalayacağım ben onu.
Mert sen bunu kovala sonsuza kadar ya.
Kovalayacağım ben bunu.
Sonsuza kadar kovala bunu. Bu arada geç öldürmemiz daha iyi. Bir dakika var Neşe. Geç öldür bunu. Öldür. <clears throat> Ha, öldürme bunu.
Bekliyorum.
Ama kaçmasın da yani.
Kaçamaz bence. Bu canlı okey.
Abi başladı
Yine
Biri
Kai'Sa
okey.
yukarıdan, biri yukarıdan.
W'lara ya. Beni kurtaracak var mı?
Tamam öldürebiliyorsanız öldürün şimdi.
Abi ya ne oluyor oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Ya abi adam.
Oğlum niye hemen atlıyorsun kanka?
<laughs>
Adamı öldürmemeye çalışıyoruz zaten hızlıca.
Tamam okey.
Tamam işte ben de öldürmemeye çalışıyorum adamı.
Lee Sin Nash'le aynı anda çıkıyor. Nash'i rushlayacağız, tamam mı? Çıktığı gibi Nash'i bitireceğiz.
Mid kule gitti la.
Adamlar...
Ya, çok kovaladık galiba.
Dur dinleyin. Dinleyin, dinleyin. 4v5 fight deneyecekler buradaki gibi. Tek şansları. Disengage atıyoruz.
Item bitmiyor.
Sonra engage atıyoruz orada.
Yetiyor galiba da.
Kai'Sa W'larını dodge'layın.
Kai'Sa'nın poku var.
Kai'Sa W'larını dodge'layın.
Çıkmalı girmeli yani.
Anıl Smite
Çıkmalı girmeli ama zaten free
Teleport diyorlar abi.
kaçta?
gibi. Free free.
Ben burada bekliyorum.
Teleport geldi.
Bitir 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 bitir.
Buradan yürüyeni çekeceğim ha.
Oo.
<gasps> Abo.
Düşünüyoruz şu anda.
Diyordu abi da. Ben base atmam lazım.
Bak.
Çık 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 çık
Abi topluyorlar.
Teleportum var hala.
çık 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 çık. Ne yap o Hakan?
Abi çıkın lan.
Hakan'dan garip bir hareket.
Tamam beni alırsınız ya. Ben öldürürüz sandım onu da.
Base'liyorum ha.
Abi çıkmamız
Savaşıyor muyuz?
Tamam tamam beni
lazım bence.
Savaşıyoruz savaşıyoruz.
alır Anıl ya. Sıkıntı yok. Anıl al onu.
Yok çık tamam çık çık.
Güzel oldu.
Yavaş yavaş tamam yavaş.
Şimdi ultileri yok fight'ta.
Oğlum oha. Ya. Abi çok kararsız kaldım ya.
Yardım edin yardım edin yardım edin yardım edin yardım edin. Alo. Beyler.
Skill'ler kullan.
Attım base TP.
Oha.
Base TP attım.
Kai'Sa görüyor muhtemelen.
Burada, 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 burada. Ananı sikeyim, gördü.
Bir base TP yapsam ben de çok güzel olacak. Ama nereye TP? Anıl attım şu böceğine.
Aha.
Çık, Dragon, Dragon var. Koş, koş, koş.
Oğlum çıkalım dön.
Swain'in Zonya'sı var.
Blue'yu alalım ya.
Şöyle arkanıza
Şunu, şunu.
Biz
Öyle gidelim.
geleceğim de şu taraflarda
alıyoruz mu?
Çok az
olacağım.
Geliyoruz mu buraya?
Gel gel buraya.
chillesenize, Blue'yu alsana.
Ha?
Alıyoruz mu buraya?
Al al Blue'yu al ya.
Gel abi vur vur sen de vur.
Şunu istiyorum ya.
Ben tek alamam.
Buraya gelsenize sonra. Ready istiyorum beyler. Bak buna.
Go.
Abi başladık
Tamam gel.
Hakan yap, yap, yap.
mı?
Korkma. Yap.
Doğru.
Tamam. Korkmayın şu an. Topa yürü. Top kuleyi alacağız.
Midi bıraktım ha. Bırakıyorum midi.
Mid useless. Boş ver.
Tamam, W'su az adamın. Mert dikkat et.
Sen tankla abi bize vurma.
Kuleye vurun. Hepiniz kuleye vurun.
W dönmüyor ki sürekli.
Biri mid'i pushlasın bir tur ya yapabiliyorsa.
Buralar wardlu değil değil mi?
Renekton
Ben sana vereceğim abi. Adam şuna dikkat.
Tamam deneyeceğim.
bir tur pushla onu.
Hakan bunları dodge'lamaya çalışın. Yiyince bir kötü oluyor. Dodge'la
Dodge'lar, dodge'lar.
Yiyorsun.
kanka yani. Çünkü
Ne yapayım oğlum iyi.
Tamam, Renekton mid'de engage bakacaklar.
cooldown'u geliyor abi ya.
Şunu yemeyin ya.
Anneni sikeyim.
Ama adam nereden atıyor ya?
Bana da dönebilirler.
Abi adamın
O yüzden...
Oğlum adam
bir yeme diyorsun Mert.
Oğlum ne oluyor?
En çok sen yiyorsun kral. Abi <laughs>
Ya oğlum yeme şunu amına koyayım.
oğlum şurada falan gel.
abi yemeseniz oğlum.
Tamam.
Adamın manası bitti amına koyayım skill atmaktan.
Oğlum.
Bir
Abi Lee Sin bende, alo.
Bir de bakalım.
Tamam, top kuleyi alıyoruz. Hayır, bırak bırak.
Lee Sin de ultisi yok, ultisi yok. Lee Sin'in ultisi yok abi.
Al şu kuleyi.
Kız var onlara.
Al şu kuleyi. Al şu. Vur kuleye, vur kuleye, vur kuleye. Kuleye vur.
Öldüm la.
Kuleye. La gelin oyna şuraya ya.
Koşuyorum size doğru.
Beni koru, beni koru, beni koru.
Koşmuyorum abi.
Koş koş Kaan. Bir şey oluyor bak.
Koşamıyorum.
Oğlum ne yapıyorum ben?
Kalista sikti.
Bak bana.
Anıl neredesin sen?
Oğlum adamların... Tamam okey.
içinde ini.
Ultisi bitsin beni.
Abi ne yap?
Oynarız bu arada.
O... Pek zannetmiyorum oynayabileceğinizi.
Kai'Sa çok korkuyor. W'ları yemeyin abi şundan.
İrelia botta git engage at.
Tamam okey çıktım ben.
Ulti atacağım. Gelin buraya. Gel.
Burada falan da hala ward var.
Tamam Irelia failledi. Her şeyini failledi Irelia. Her şeyini failledi.
Tam TP'ni at bir şey olduğunda
Gel
Abi Rabadon'un
kanka.
gel gel.
bitirmeyi bekliyorum.
Hakan.
Bir şey olursa atayım. Bir şey olursa atayım.
Şuraya engage istiyorum ya.
Ya amına koydum.
Tamam base TP atacağım. Rabadon bitti. Rabadon bitti. Onu bekliyordum abi.
Ya bak benim arkama sığınıyor.
Baron var bu arada 8 saniye haberiniz olsun.
<laughs>
Tamam atıyorum. Atıyorum TP'yi.
Neşe yürü. Neşe başla. Neşe başla. Neşe başla.
Attım. Pink ward aldım.
Neş'i bitirmeye oynuyoruz.
Irelia'nın hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey yok adamın.
Tamam, bitir şu Neş'i.
Ben buradan engage bakıyorum.
2.5K'da smite atabilir miyiz Mert?
Dikkat.
Ben atacağım tamam
2.5K.
Geliyorlar.
Yani beraber ben de E çekeceğim yani, anladın mı?
2.5 gelince.
Bak Lee Sin'i tuttum burada. Sıkıntı yok.
Tamam.
Çok iyi.
Oyna, fight oyna, fight oyna. Yavaş yavaş. Tamam, çık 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 çık
Ulti
Aa Sivri
çık çık.
açtı, ulti açtı.
çık çık çık.
Şimdi gir, şimdi gir, şimdi gir, şimdi gir.
Abi
Oo.
Oha.
Kai'Sa çok felaket şu an.
Oğlum yemeyin. Tamam, iyi iyi. Ulti bakıyorum beyler.
Flash'ını aldık. Anıl.
Oğlum çık kaç kaç kaç
Gel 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 amına.
Amına koyayım.
base at abi.
Anıl dikkat et Anıl.
Gel lan, gel la.
Oğlum ne oluyor?
Olmadı mı? Playable, playable, playable.
Olmadı ya. Playable mı?
Anıl'ın C'yi var.
C'deyim.
Twain.
Hadi oğlum oraya, hadi oğlum. Aa.
Güzel.
Anıl'ı koruyun.
Hadi oğlum Nidalee.
Şu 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 şu.
Kayısa.
Tamam.
Kayısa burada, Kayısa burada.
Şu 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 şu.
Yeme, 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 yeme!
Helal.
<laughs>
Alın, alın.
Abi adam 2K
Biter mi?
Abi nereye? Vur vur.
falan burada.
Ya abi sakallı bir adam var, bana bağırıp duruyor.
<laughs>
<laughs>
Bot ini, bot 3 ini, 3 ini. Ya da biter mi lan? Hadi bitirirsiniz beyler. Güveniyorum ben size.
Bitiririz lan, bitiririz.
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 Mert güven.
Kaysa tutamaz ya.
Mert güven.
Tutamaz.
Mert güven.
Shield'ım var. Vur oyna, vur oyna.
Vur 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 vur. Vur vur vur. Nexus. Mert adamları kemir la.
Hadi.
Oğlum ısır la ısır. Ağzın heh.
Helal.
Kanka dur bir dakika.
Biter mi?
Lan minyon anasını
Ya minyonları s**eceğim, onlar niye oraya vuruyor?
Yok yok, kuleyi vurabilir.
Oğlum. Hayır, damage vermiyor.
Minyonları. Bitir bitir. Helal be helal.
Tamam yani.
Helal!
Bravo bravo arkadaşlar.
Oh.
Bu arada Nidalee olmasa herkes <laughs> ölüyordu bu arada.
Peki Mert'in iyi oynaması nedeniyle.
Abi bak ben dedim onaylıydı ama o.
Evet.